Sky Spor yorumcuları Fenerbahçe Galatasaray derbisini sizler için değerlendiriyor. Nasıl bir derbi bizi bekliyor?
Güzel bir derbi olur. Gollü bir derbi olur. Fenerbahçe'nin kazandığı bir derbi olur.
Yani bir mücadelesi üst seviyede olacak. Özellikle beklentim bol gollü. Son zamanlarda kısır geçen, hani böyle birbirlerini tartan değil de daha böyle bir agresif, daha bir pozisyonu yüksek olan bir derbi bekliyorum açıkçası.
Vallahi yine gergin bir derbi. Yani bak sezonun çok başında olmasına rağmen, daha yarısına bile gelmememize rağmen iki takım arasında inanılmaz böyle bir yarış var. Bunun nedeni de şu esasında Fenerbahçe yıllardır kazanamıyor. Böyle bir sıkıntısı var Fenerbahçe'nin. Yani kendi sahasında özellikle. Ya ben öyle yıllar hatırlıyorum ki 20 yıl, 30 yıl Fenerbahçe resmen derbileri ambargo koyduğu bir dönem geçti. Hem Beşiktaş'a hem Galatasaray'a hem Trabzonspor'a. Kendi sahasında inanılmaz bir üstünlük sağlamıştı. Fenerbahçe taraftarı tabii yine o günleri bekliyor. Yeniden böyle Fenerbahçe'nin o derbilere hegemonyasını alacağı zamanları bekliyor. İki takım için liderlik mücadelesi. Fenerbahçe özellikle psikolojik üstünlüğü ele almak isteyecektir. Galatasaray yıllardır süregelen psikolojik üstünlüğü devam ettirmek isteyecektir. Onun için çok keyifli bir karşılaşma izleyeceğimizi umut ediyorum en azından. Tedesco ilk Galatasaray maçına çıkıyor. Ben hep şuna bakıyorum abi Tedesco'da. Sürekli B, C, D planları var. Bu benim için çok önemli. Yani saha içerisinde de yaptığı oyuncu değişiklikleriyle, hamlelerle oyunu farklı bir yöne doğru götürebiliyor. Bu konuda çok kurnaz bir teknik adam. Okan Hoca zaten ya bu ligi yıllardır şampiyonluk yaşamış, 4 tane şampiyonluk yaşamış bir teknik direktör bizim ülkemizde. Çok iyi biliyor bu durumları. Ve saha seyirci avantajı Fenerbahçe'de. Yani o avantajı iyi kullanabilirse Sarı lacivertliler, ben Fenerbahçe'nin galibiyetle çıkacağını düşünüyorum. Çünkü beraberlik Galatasaray'a yarar. Fenerbahçe'ye yaramaz kardeşim. Onun için Fenerbahçe'nin mutlaka kazanmak zorunda olduğu bir karşılaşma.
Açıkçası istim üzerinde olan bir Fenerbahçe ki aldığı sonuçlar, geri dönüşleri bunu çok açık bir şekilde gösteriyor. Ve aynı zamanda da son yıllarda Kadıköy'de çok iyi skorlar alan Okan Buruk'un Galatasaray'ı. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ama kaybedenin açıkçası çok fazla eleştirileceği için belki oyun içinde zaman zaman aman kaybetmeyeyim düşüncesi ve felsefesi de iki takım adına öne çıkabilir. O yüzden bana göre beraberlik olasılığının da yüksek olacağı bir 90 dakika bekliyorum ben. Ya kısaca iki takımın da özellikle maç başlangıcında fazla risk almadan dengeli bir oyun planıyla çıkacağını düşünüyorum.
Ben beklenenin aksine biraz gergin bir derbi bekliyorum. Hem Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum hem de Fenerbahçe'nin çok ihtiyacı olması biraz o ipleri gelecek gibi. Ama aynı zamanda az pozisyonlu ve az gollü de olacak gibi.
hissediyorum.
Umarım eskisi gibi olmaz. Yani Galatasaray Fenerbahçe maçları çok sıkıcı ve şu anki tabloda bakınca işte bir puanlık fark var ve bu beni korkutan taraf bu. İki tarafın da bir puana razı olacağı bir derbi gibi hissediyorum ama burada kazanması gereken taraf Fenerbahçe.
Gergin bir derbi bekliyorum. Yani klasik olacak belki ama yani şudur. Mesela Beşiktaş Galatasaray, Beşiktaş Fenerbahçe derbilerinde daha eğlenceli, daha atraksiyonlu derbiler izleriz. Ama Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde ana tema gerginliktir. Çünkü iki takım birbirine yenilmekten o kadar çekinir ki yani ana hedefleri yenmek değil, yenilmemektir. Fenerbahçe Galatasaray derbilerinin temel mottosu budur bence, yenilmemek. Ve bu yüzden de biz çok uzun zamandır çok da gollü olmayan kısır derbiler izliyoruz. Ve genelde ev sahibinin daha stresli olduğu derbiler. Dikkat et, şu an iki takım da derbilerde deplasmanda daha iyi skorlar alıyor. Galatasaray Kadıköy'de daha iyi skor alıyor derbide. Fenerbahçe Rams Park'ta daha iyi skor alıyor. Çünkü içeride oynayan takım için neredeyse dünyanın sonu derbide kaybetmek. Teknik direktörü için, futbolcusu için, yönetimi için, medyası için, taraftarı için. O yüzden ev sahibi takımda büyük bir gerginlik oluyor. Normalde daha favori olduğu bir maçta bile o gerginliğinden dolayı sahaya oyununu yansıtamıyor. Son yıllardaki maçlara bakabilirsiniz. Genelde iç saha takımları bu sorunları yaşıyor. Tek son dönemde hangi derbi iç sahada çok rahat geçti? Galatasaray'ın şampiyonluğunu ilan ettiği, yenilse de umrunda olmadığı tek maç ev sahibinin rahat kazandığı maç oldu. Derbinin biraz da bu taraftan okumak lazım bence. Şu anki derbide de Fenerbahçe kağıt üzerinde Galatasaray'ın eksikleriyle çok daha önde gibi gözüküyor ama Fenerbahçe'nin aşması gereken çok önemli bir şey var. Bu gerginliği yenmek. Perşembe günkü Avrupa maçında bile bence bu gerginlik üzerindeydi Fenerbahçe'nin. Yani o yüzden yine bu tarz bir derbi bekliyorum. İki teknik adamın da özellikle tabii bu sefer Galatasaray tarafı biraz da öyle. Ana hedefi yenilmemek. Ya şöyle dakika 80 iki takım da risk almaz. Ev sahibi de dahil diyorum buna. Çünkü kaybettiğinde bu derbide çok şey kaybediyorsun ama beraberlikte hem hoca olarak güvenli bir limandasın, hem takım olarak hem oyuncular olarak rakibine kaybetmedin. Zaten arada çok büyük bir puan farkı yok. Diğer maçlara bakarız modu olur. Biraz öyle bir maç bekliyorum.
Fenerbahçe'nin avantajları ve dezavantajları neler?
Fenerbahçe'nin avantajı motivasyonu, Galatasaray'ın eksikleri.
Fenerbahçe'nin yükselen bir ivmesi var. 2-0'dan bile gelip oyunun skorunu değiştirebildiğini gerek Beşiktaş veya gerekse Rizespor maçında bunu gösterdi. Saadettin Saran Başkan geldiğinden beri sporun içinden gelen bir adam olarak dokunuşlarıyla, onlara söylemleriyle, işte bu maçtan önce de mutlaka soyunma odasına girerek gerekli konuşmaları ve bir açıklama yapacaktır primsel anlamda.
Bunların hepsi bir avantaj olarak gözüküyor. Saha avantajı var. Seyirci uzun zaman sonra böyle bir derbiye hasretti ve bu derbi hasretini de 3 puanla kapatmak isteyecektir. En büyük avantajı o diye düşünüyorum. Ama bu arada da Asensio'yu da derbideki kritik adam olarak özellikle söylemek lazım diye düşünüyorum.
Kendi saha seyircisi önünde, bir kere onu söyleyelim. Kendi sahası olması avantajı, kendi taraftarının önünde oynayacak olması avantajı. Ve bir avantajı daha var. Yani bunu böyle şey söylemek istemiyorum ama Galatasaray'ın eksikleri biraz fazla gibi. Yani görüntü itibariyle baktığımız zaman. O da Fenerbahçe'nin böyle lehine bir durum gibi duruyor.
Fenerbahçe'nin avantajı tabii ki sadece son dönemde sahaya odaklanması, takımına odaklanması, Asensio'nun liderlik yapması, Skriniar'ın savunmada çok iyi bir performans ortaya koyması ve tabii ki Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum ve sakat ve cezalı listesinin çok uzun olması rakibinde. Bunlar Fenerbahçe'nin artıları. Handikapına gelecek olursak bence Fenerbahçe'nin en büyük handikapı santrafor eksikliği ve Galatasaray'ın da iyi bir savunma hattı var. Bu noktada sarı kırmızı takımın Fenerbahçe'ye göre güçlü olduğu yer orta saha merkezi ve aynı zamanda da stoper tandemi Davinson Abdülkerim. Ben burada kolay kolay Asensio ve Jhon Duran'ın çok fazla boşluk bulabileceğini zannetmiyorum.
Fenerbahçe'nin avantajı Kadıköy. 2000'li yıllardaki bir Fenerbahçe Galatasaray maçı havası olacak maçta. Bunun hazırlıkları yapılıyor. Ben şahsen en önemli avantajın bu olduğunu düşünüyorum.
Fenerbahçe'nin avantajları ilk defa Galatasaray'ı böyle yakaladı. Galatasaray'ın kaybettiği dönemlerde puan farkını kapattı ve Fenerbahçe kazanan bir takım hüviyetine dönüştü. Geri gelip kazanabilen bir takımdan bahsediyoruz. En önemli avantajı da Galatasaray'ın sakatları, Galatasaray'ın ligdeki performansının son dönemde düşüşte olması.
Fenerbahçe'nin avantajı normalde evinde oynaması olur ama az önce söylediğim gibi aslında daha ivmeli geliyor Galatasaray'a göre ve kazanırsa lider olacak. Bu çok çok büyük bir motivasyon. Ve uzun zamandır bu fırsat gelmedi Fenerbahçe'nin ayağına. Tedesco açısından da bu çok çok büyük bir motivasyon. İşte burada aslında avantajlarıyla dezavantajları birbirine çok denk. Bunu nasıl yönetecek Fenerbahçe? Bunu avantaja mı çevirecek? Stresle birlikte dezavantaja mı çevirecek? Fenerbahçe'nin avantajı ve dezavantajı bence aynı. İçeride oynaması avantaj ama bunu dezavantaja çevirebilirsin. Son yıllarda çevirdin. Liderliği almak bu bir motivasyon, bu da bir avantaj ama stresle birlikte bu da dezavantaj olabilir.
Kağıt üzerinde derbide favori gösterilmek bir avantaj ama son yıllarda bunu da genelde takımlar dezavantaja çevirdi. Fenerbahçe kafada maçı iyi oynayabilirse, bak fiziken değil, zaten fiziken belli idman yiyor bütün oyuncular, enerjileri yüksek ve Galatasaray'a göre daha geniş bir rotasyonla sahaya çıkacak. Oyuncu değişiklikleri, yani maçı 60'tan sonrasına tutabilirse Fenerbahçe, bu Fenerbahçe için çok çok büyük bir avantaj olacak. Çünkü Galatasaray'ın kulübesinde hamle şansı daha az olacak. O yüzden Fenerbahçe'nin maçı kafada oynaması lazım. Eğer kafada o stresi doğru motivasyona çevirebilirse bu Fenerbahçe için çok büyük bir avantaj. Ama şu anki durumu kafada iyi oynayamayıp bunu strese çevirirse bu bir dezavantaj olur.
Galatasaray'ın avantajları ve dezavantajları neler?
Galatasaray'ın eksikleri.
Şimdi Galatasaray'da Lemina, Singo, Osimhen, Kaan Ayhan ve Yunus. 5 tane çok önemli bir ilk 11'in yapısındaki futbolcuların sakatlığı var. Ve bu sakatlıkla beraber de Salah'ın da kırmızı kart cezası var. Yani elinde iyi bir sağ beki yok şu an itibariyle. Sol bekte de gene aynı şekilde cezalı olan Eren Elmalı pozisyonu var. Yani Galatasaray şu andaki süreç içerisinde yaşadığı kaosun ve oynanan performansın düşüklüğü var. O anlamda dezavantajlarından en büyük şeyleri bunlar. Elinde ne olursa olsun bir Sané var, bir Barış var, bir Icardi gibi çok önemli, İlkay gibi, Torreira gibi çok önemli bir orta sahaları ve forvetleri var. O yüzden zor, güzel, çekişmeli, aktif ve agresif bir oyun bekliyoruz inşallah.
Galatasaray'ın avantajı yok denecek kadar az, onu söyleyeyim. Yani Osimhen oynayacak mı oynamayacak mı tabii şimdiden bir şey söylemek imkansız ama eğer Osimhen oynarsa en büyük avantajı Osimhen olur Galatasaray'ın.
Galatasaray'ın avantajı özgüveni. Çünkü Galatasaray Okan Buruk döneminde öyle bir seriyle geliyor ki yanlış hatırlamıyorsam 3 galibiyet 1 beraberlik. Yani Kadıköy'de Okan Buruk hiç kaybetmedi. Ve bu seriyi de sürdürmek istiyor. Artı Galatasaray kaybediş hikayelerinden sonra hep şov up yapmayı başardı. Büyük maçta büyük performans ortaya koyup sezonu kırmayı başardı. Yine öyle bir fırsat. Saint Julien maçını kaybetti Galatasaray. Eksikleri var Galatasaray'ın. Ve şu anda baktığında sokakta herkesin favorisi Fenerbahçe. Ama Galatasaray ya bir sürpriz daha yaparsa? Okan Hoca'nın bütün odaklandığı nokta bu. Artı avantajı ne? Galatasaray çok açık bir şekilde eksikleri de olsa merkeziyle, ön alan oyuncusuyla, kalecisiyle ve stoper tandemiyle Fenerbahçe'den daha güçlü. Ve bunu bir meydan okuma maçı olarak görüyor Galatasaray takımı.
Dezavantajı beksiz oynayacak olması. Beki yok Galatasaray'ın. Ne sağ beki olacak ne sol beki olacak. Bu Galatasaray için çok bir handikap ki karşındaki takımda Kerem Aktürkoğlu ve Nene gibi hızlı kanat oyuncuları varken. O yüzden Galatasaray'ın en büyük handikapı derbide beklerin olmaması.
Galatasaray'ın avantajı Osimhen diyebilirim ama ne kadar hazır olduğunu görmem lazım. Ve şu da bir avantaj. Ne olursa olsun, istediği kadar sakat olsun, eksiği olsun. Son dönemde Kadıköy'de aldığı galibiyetler Galatasaray'ı buraya çok rahat getiriyor. Eskiden Galatasaray Kadıköy'e bu kadar rahat gelemezdi. Sadece geçen sezon 2 tane galibiyeti var. Bu bile önemli bir özgüvendir.
Galatasaray büyük maçları iyi oynamayı becerebilen bir takım. Bu Galatasaray'ın en önemli avantajıdır. Galatasaray'ın dezavantajı ise son dönemdeki sakatlar.
Yenilmemek nispeten beraberliğin daha fazla yaradığı takım olmak. Son dönemde deplasman takımlarının iç sahadaki gerginliğinin deplasman takımlarına yansıması. Onun haricinde Galatasaray'ın çok da derbide avantajlı olduğu konu yok. Sadece hani ilk 11'i Fenerbahçe'den biraz daha iyi ama geniş rotasyonu Fenerbahçe'nin daha iyi. Galatasaray'ın bu derbideki en büyük dezavantajları hem form olarak Fenerbahçe biraz yukarı çıkarken ki son perşembe günkü maçı için aynı şeyi söyleyemeyiz ama biraz daha yukarı çıkarken Galatasaray'ın aşağıya doğru bir ivmesi ve çok fazla sakatının olması. Okan Hoca'nın elinde bir hamle yok derbide. Yani çok belki 1-2 tane. Fenerbahçe 5 değişikliğini de yapabilir ve bunun 5'inden de fayda sağlayabilir. Son dönemde 2-0'dan 3-2'ye dönen maçlarda hep oyuncu değişikliklerinden geldi goller Fenerbahçe'de. Okan Hoca'da ise yani Galatasaray tarafındaysa bir hamle durumu yok. O yüzden ilk 11'inin yapacakları çok önemli. Eğer Galatasaray geriye düşerse maçı çevirmekte çok zorlanır bence derbide. Çünkü elinde çok fazla bir oyuncu değişiklik şansı yok Okan Hoca'nın.
Tedesco mu, Okan Buruk mu?
Şimdi bir tarafta 3 sene üstte şampiyon olmuş bir adam var. Bir tarafta da benim takımımın teknik direktörü var. Benim takımımın teknik direktörü benim için herkesten daha değerlidir. Tedesco yani.
Ya ben hocaların kıyaslanması tarafında olmak istemiyorum açıkçası. Çünkü her hocanın kendine göre bir şeyi vardır. Tedesco şu an itibariyle geldiği günden bu yana eleştirildiği bir ortamdan artık kendini kurtarmış durumda. Evet, gerilere düşmemesi gerekir o yarım saatler belki oyun anlayışıyla ilgili. Ama aldığı bir enkaz vardı. Psikolojik olarak bitmiş, spor psikolojisi ortadan kaldırılmış bir kadro yapılanması, kadrodakilerin antrenman formsuzluğu ve bununla beraber geldiği günden beri yukarıya doğru taşıyan bir hocayı görebiliyoruz. Bir de onunla beraber duran top varyasyonlarında çok fazla aktif bir rol almadı daha şu ana kadar ama Torreira gerçekten büyük katkı sağladı. Okan Buruk şu anda Türkiye Ligi'ndeki bütün hocalar arasındaki en formda, en başarılı hikayesini yazmış. 3 sezondur arka arkaya ve Galibiyet sayısıyla çok önemli işler başarmış bir teknik direktörümüz. Dolayısıyla bu maçta bu eksikliğe rağmen Okan Buruk'un taktik zekasını göreceğiz. Tedesco'nun rakibinin bu durumuna rağmen kendi oyun anlayışıyla başarı hikayesindeki buradaki kalıcılığını sağlayacak süreci göreceğiz.
Ya tabii ki şimdi Okan Buruk, Allah aşkına Tedesco bir şeyleri daha ispatlamadı Türkiye'de. Bir şampiyonluk yaşasın, biraz kupa alsın, bir oyun oynattırsın, bir şey görelim. Ondan sonra bu karşılaştırmayı yaparız. Ama kurnaz iyi bir teknik adam Tedesco ama yapacağı şeyler önemli. Bundan sonra bize ne vereceği önemli. O yüzden ben şimdi son 3 senenin şampiyonu Okan Hoca'yı birkaç adım önde görüyorum Tedesco'dan.
Tabii ki Okan Buruk. Tedesco başarılı. Çok iyi bir başlangıç yaptı. Gerçekten de benim saygı duyduğum, takdir ettiğim bir futbol adamı. Fenerbahçe'ye iyi geldi. Ama Okan Buruk baktığın zaman başarılarına, yaptıklarına, Galatasaray'a getirdiği noktaya, Okan Buruk şu anda bana göre aktif futbol adamları arasında Türkiye'de tartışmasız açık ara en iyi teknik direktör. Ki Okan Buruk, buna bir ilave yapayım. Okan Buruk Galatasaray'da bu işe başlamadı. Okan Buruk Akhisarspor'la gitti, Fenerbahçe'yi defalarca kez mağlup etti o sezon. 3 defa yanlış hatırlamıyorsam kupa aldı. Okan Buruk Başakşehir'i şampiyon yaptı. Okan Buruk böyle o merdivenleri teker teker çıka çıka, acı çeke çeke geri geldiğinde Galatasaray'a teknik direktör oldu ve şu anki tablosu ve başarıları da ortada.
Yani son dönemdeki vücut dillerine bakacak olursam Tedesco biraz daha avantajlı gibi duruyor derbide. Okan Hoca gergin, haklı olarak bu arada. Çok fazla sakatı var, çok fazla maç trafiği var. Bu sakatlıklar çok üst üste geldi, biraz takım türbülansta. Son dönemde Tedesco biraz daha rahat bir görüntü sergiliyor.
Okan Buruk.
Okan Buruk. Yani son 3 sezonun şampiyonu. Şampiyonlar Ligi performansı da iyi gidiyor. Yani Saint-Gilloise maçı çok fazla sakatın olduğu bir karşılaşmaydı. Belki de tam az kadroyla çıkmış olsaydı Galatasaray şu an Şampiyonlar Ligi'nde ilk 8'i hedefleyebilecekti. Tedesco iyi gidiyor ama bu soruya şimdi 4 Süper Lig şampiyonluğu yaşamış birisi olarak Okan Buruk cevabını vermek daha doğru olur.
Derbinin galibi şampiyonluğun favorisi mi olur?
Asla bugün için 15. hafta için onu söyleyemem. Zaten şampiyonluğun iki tane favorisi var. Devre arasına yakın giderse Trabzon da buna katılabilir. Yani bu momentumu rüzgarı arkaya almak olur Fenerbahçe adına ya da Galatasaray adına. Ama asla şampiyonluğun favorisi denmez yani. Daha ligin ilk yarısı bitmeden şampiyonluğun favorisi kazanan şampiyonluğun favorisi denilmez.
Zaten bu ikisi şu anda şampiyonluğun en büyük favorileri. Yani bugün ne diye sorarsanız %40 Galatasaray derim, %40 Fenerbahçe, %20 Trabzon dersin. Çünkü süreç oraya doğru gidiyor. Ne olursa olsun bu maçta kaybeden şampiyonluğu kaybetmez. Ya da bu maçı kazanan şampiyon da olmaz. Daha ligin maratonunda o kadar uzun. Daha önlerinde Samsun, Göztepe, Konya, Kocaeli, Rize gibi birçok deplasmanlar var. Ve bu deplasmanların hepsi birbirinden zordur. O yüzden şampiyonluğu belirleyecek bir Derbideki galibiyet sonucu ortaya çıkartacağı düşüncesinde değilim.
Yani bu takımlar kolay kolay yenilmeyecek. Fener'de Galatasaray'da yenilmeyecek çok kolay kolay. Kocaeli'nde bir yol kazası yaşadı. Belki bir tane de Fenerbahçe yaşar bir yol kazası. Onun dışında hani beraberlik dışında çok fazla mağlup olacaklarını, puan kaybedeceklerini ben zannetmiyorum. O yüzden Fener Galatasaray maçları çok belirleyici olacak. İkisinin birbiri arasında oynadığı maçlar belirleyici olacak. Yani kazanan tabii ki hem psikolojik olarak hem de puan olarak öne geçecek.
Psikolojik üstünlük diye bir deyimimiz var ya, psikolojik üstünlüğü kazanır derbinin galibi. Bu bir gerçek. Ama hatırla, 1,5-2 ay önce ne konuşuyorduk? Galatasaray ligi bitirdi. İkinci kim olur konuşuyorduk. Bugün geldiğimiz noktada puan farkı 1. Ve derbiden sonra oynanacak 20 maç var. O yüzden derbiyi kazanan büyük bir artı katar kendine ama şampiyonluğu almış olmaz.
Galatasaray kazanırsa Fenerbahçe için çok ağır bir yenilgi olur. 3 puandan çok daha fazlası olur. Beraberlik iki tarafı da bozmaz. Fenerbahçe kazanırsa ciddi anlamda havaya girer. Ancak halen ben şampiyonluğun bir numaralı favorisi %51 Fenerbahçe diyemem.
Bu iyi bir soru ya. Galatasaray kazanırsa evet, Fenerbahçe kazanırsa şampiyonluğa ortak olur.
Favori demek için erken ama derbiyi kazanan takım rakibinde büyük bir kırılma yaşatır. Yani şu an Galatasaray kırılmaya çok müsait. Sakatlıkları ve durum. Ve uzun zamandır gelen bir liderlik özgüveni var. Fenerbahçe'ye liderliği kaptırırsa Galatasaray'da son 3 yılda hiç yaşanmamış bir şey. Belki de acaba ne oluyoruz sorusu sorulabilir. Tabii ki Fenerbahçe'yi bu ligin favorisi yapmaz ama bence şampiyonluk yolunda önemli bir avantaj elde eder. Çünkü ligin ikinci yarısında Galatasaray'ın daha zorlu deplasmanları var. Bir tek Fenerbahçe kendi sahasına gelecek. Onun harici Trabzonspor, Beşiktaş, Samsunspor, Göztepe hep bu deplasmanlara gidecek Galatasaray. Fenerbahçe kazanırsa bu. Galatasaray kazanırsa da ya Fenerbahçe'de yine mi olmuyor sorusu sorulur. Yani şu an çünkü Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe camiasının odak noktası şu. Bu sefer kazanıyoruz ve liderliği alıyoruz. Bu motivasyon çok fazla var. Yine olmazsa bu fırsat yine kaçtı denilebilir. Tabii ki kazanan büyük bir avantaj elde edecek. Favori olmaz. Fenerbahçe kazanırsa 2 puanlık sadece tek maç ama Galatasaray kazanırsa farkı 2 maça çıkaracak. Bu Galatasaray adına daha büyük bir avantaj. Rakibinde kırılma yaşatır çok ciddi anlamda.
Derbinin yıldızı kim olur?
İçimden oynarsa eline geçiyor. Mesela herkesin beklentisi Asensio'da, böyle beklenti çok olan oyuncular beklentinin olduğu maçlarda bazen kaybolabilirler. Çok sürpriz bir oyuncu çıkabilir.
Şimdi baktığımızda Asensio yıldızı olma ihtimali yüksek ama Kerem olur. Unutmayın. Galatasaray'dan biri olacaksa da o büyük bir ihtimalle ya Icardi olur ya Barış olur. Ya da ikisi arasında bir barış ilan edilir. <laughs> Barışlı bir yıllar olur.
Fenerbahçe adına Asensio, Galatasaray adına İlkay düğümü çözecek isimler olacaklardır. Bunların hangisi daha iyi bir performans gösterirse bence o takım kazanır ve o da maçın yıldızı olur.
Güzel bir soru. <laughs> Yani Galatasaray kazanırsa çok büyük bir karakter ortaya koyan, sakatlığına rağmen ben bu derbide sahada olacağım diyen Victor Osimhen olur tabii ki Galatasaray'da. Fenerbahçe'de bakacak olursak şu anda en formda isim Asensio.
Derbilerin yıldızı hep 6 numaralı olmuştur. O yüzden ya Edson Alvarez ya da Torreira.
Derbinin yıldızı kim olur bilmiyorum ama derbinin adamı Kerem Aktürkoğlu olacak. Oynarsa da derbinin en önemli adamı olarak Kerem konuşulacak. Yani iyi oynarsa, kötü oynarsa da aynı şekilde. Çünkü Galatasaray-Fenerbahçe hikayelerinde en önemli konu ilk maçtır. Ya da sonraki o derbilerde işte Galatasaray'dan Fener'e gelen oyuncunun ya da Fener'den Galatasaray'a giden oyuncunun yapacaklarıdır. Dolayısıyla bu maç Kerem Aktürkoğlu'nun maçı her yönüyle.
Yani Asensio Fenerbahçe tarafında, Galatasaray tarafında oynarsa Osimhen. Galatasaray istediği sonucu alırsa bu Osimhen'e bağlı olacak bence. Fenerbahçe tarafında da beklentim Asensio'dan.
Skor tahmininiz nedir?
İçimden 3-0 ya da 2-1 geçiyor.
Skor tahmini işte en zor tarafı bu. Zaten müneccim olurdum. Teknik direktör olmazdım yani. O yüzden de benim skor tahminim şu anlık bu maçla ilgili süreç içerisinden dolayı çok fazla bir tahmini kendime saklamak istiyorum.
Böyle gollü bir Fenerbahçe galibiyeti. 2-1, 3-2 gibi.
Skor tahmini ben 1-1 ya da 2-2'lik bir beraberlik bekliyorum. Ama kazanacak bir taraf olursa maçta hikayesine göre kazanacak tarafında Galatasaray olacak kanaatindeyim. Ben Galatasaray kaybetmez diyorum kısaca.
İçimden çok 1-1 geçiyor. Ama eyyam yapıp 2-1 diyeceğim. Fenerbahçe kazanır.
Gollü gollü bir maç bekliyorum ben.
2-0 Fenerbahçe. Asensio ve En-Nesyri.
Sky Spor yorumcuları Fenerbahçe Galatasaray derbisinin 11'lerini kıyaslıyor. Ederson mu, Uğurcan mı?
Ederson.
Ederson.
Ederson canım.
Ederson Avrupa'nın en elit kalecilerinden bir tanesi. Hele ki ayak tekniği vesaire. Bu noktada hiçbir şey diyemeyiz Ederson'a. Performans olarak şu anda takımına maç kazandıran, takımına puan kazandıran performans olarak bakarsan bana göre Uğurcan şu anda daha formda. Yani Ederson sayesinde kazandığı maç var mı Fenerbahçe'nin? Fenerbahçe performans koyup hani tek kale rakip oynayıp Fenerbahçe'nin Ederson sayesinde puan aldığı bir maç yok. Mesela Tarık Çetin'in öyle bir maçı var Fenerbahçe'de. Ama Uğurcan'ın Galatasaray'da kazandırdığı Alanya deplasmanı var. Liverpool maçı var. Bodo maçı var. Sayarım kaleci performansıyla birçok puan kazandırdığını Uğurcan'ın. Bu yüzden Uğurcan.
Ederson.
Uğurcan.
Ederson.
Semedo mu, Kazımcan mı?
Tabii ki Semedo.
Semedo.
Semedo tabii ki.
Semedo.
Yani Semedo. Şimdi Kazımcan'a ayıp olmasın. Çocuk daha yeni oynamaya başladı da Semedo.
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 Skriniar mı, Davinson mu?
Eşit.
Skriniar.
Ha, onun ikisini de şey yapmayalım, atmayalım çöpe, ikisini de yazalım ya. İkisi de iyi adam.
Davinson.
Bu sezon Skriniar abicim.
Davinson.
Çok eşit ama Sanchez bir adım.
Oosterwolde mi, Abdülkerim mi?
Oosterwolde.
Abdülkerim.
Oosterwolde.
Abdülkerim.
Abdülkerim.
Oosterwolde.
Abdülkerim.
Brown mu, Jakobs mu?
Bin kere Brown.
İkisi de iyi de. Ben Jakobs'u baştan beri çok beğeniyorum.
Brown.
Jakobs bence oynamayacak. Orada muhtemelen devşirme bir bekle oynamak zorunda kalacak. Ya da belki Barış Alper'i çekecek sağ bek tarafına Okan Hoca. Bekleri yok dedim. O yüzden Archie Brown. Orijinal bir <laughs> sol bek.
Oynarsa Jakobs.
Brown.
Brown bir adım daha önde.
Alvarez mi, Torreira mı?
Torreira.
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 Lucas Torreira.
Alvarez ya.
Torreira.
Torreira.
Fred mi, Lemina mı?
Bence Fred. İyi bir Fred.
Lemina derim.
Lemina.
Bence Fred'i oynatmayacak. Buradan bunu söyleyeyim. Ama Lemina.
Lemina.
Son dönemde Lemina.
Genel kariyer Fred.
Asensio mu, İlkay mı?
Kariyer olarak İlkay, tabii öbürü de Aston Villa, Real Madrid, Paris Saint-Germain ama şu anda Asensio.
Şimdi İlkay'ı çok beğeniyorum ama Asensio'ya inanılmaz derecede iyi bir duruma geldi. O yüzden Asensio.
Asensio son haftalardaki formuyla.
Yani şu anki performans Asensio ama İlkay futbolun profesörü ya. Arada kaldım. Yani kazandırdığı maç Asensio ama İlkay Gündoğan'ı yabana atmamak lazım. Galatasaray'da çok şeyi değiştirdi. Sakatlıktan çıktığı için Saint Julian maçında kötü oynadı. O yüzden şu an araftayım. Yani ne Asensio diyorum ne İlkay. Onun altını çizeyim. <laughs>
İlkay sakatlıktan çıktı Asensio.
Asensio, İlkay zor soru ama son dönemde sırtlayan adam olması sebebiyle Asensio.
Yani genel İlkay ama şu anki form Asensio.
Kerem Aktürkoğlu mu, Barış Alper Yılmaz mı?
Eşit.
Kerem.
Barış Alper.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper.
Her şeye rağmen Kerem diyorum ben.
Berabere.
Nene mi, Sane mi?
Sane.
Nene Sane dünya çapında. Nene daha yolun başında.
Nene.
Ya şimdi kariyer anlamında Leroy Sané bambaşka bir isim. Hani Nene yanına yaklaşamaz hani kramponlarını taşır derler ya. Ama Leroy Sané'nin de Galatasaray'a kazandırdığı maç neredeyse yok. Nene daha formda.
Sane.
Sane.
Açık ara Sane.
Duran mı, Osimhen mi?
Osimhen.
Osimhen zaten düzeleceğini düşünmemekle birlikte burada Icardi de olma ihtimali var. Duran mı yoksa El Nesri mi diye vurduğunuz bir ortamda şu an itibariyle ikisinin de sakatlıktan ve biri sakat olması münasebetiyle ben El Nesri derim.
Osimhen.
Yani Victor Osimhen. Yani Osimhen'i kimle kıyaslarım dünya futbolunda? Hani karşısına bir oyuncu koyacaksan Osimhen'i tercih edeceğim tek isim vardır. Haaland. Başka yok bence. Bir de Harry Kane dersin.
Bu soruyu sormadın, kabul ediyorum.
Osimhen.
Cevap belli değil mi? Duran'a da sorsan Osimhen der ya. Hani benim demez.
Fenerbahçe Galatasaray derbi özelin sonuna geldik. Siz de skor tahmininizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.